Evet arkadaşlar. Şimdi gene bir oltamıza balık vurdu. İlk başta var mı yok mu anlayamadık. Bizi vurmuştu. Balık aha bu tarafa doğru yüzmüş. Ramazan amcam çekiyor. Hava biraz soğuk olduğu için kar maskesi. Hava şartları. <laughs> Evet, balık sağ sol. Evet.
Gördüm.
Evet. Bu balığımız sanki öbürlerine göre biraz küçük gibi gözüküyor tabii ama sudan çıkmadan neyin ne olduğu belli olmuyor dostlar. Hocam fileleyecek. Evet. Balığımız filede. Evet. Bakıyoruz. Balığımızı neyle yakalamışız? Balığımız 1 kilo, 1,5 kilo civarı. O iğnelerimiz kerpeten gibi hocam.
Vallahi zor çıkacak.
Çıkaramayacak ağzından.
Ama
Aman dikkat hocam, eline batmasın.
elime bakmaz da.
Dur ben arayayım istersen.
Al bakalım Ahmet.
Dur bak.
Deseniz.
Dur. Fileye de takılmış şuradan ya. Ondan da gelmiyor bak.
O zaman hallederiz Ahmet çıkar. Evet dostlar.
Evet arkadaşlar. Delikli boncuk.
Yumuşak boncuk.
Evet, yumuşak boncuk Renat Karp'ın üretmiş oldu yine.
Evet balığımız.
Balığımızda evet 43-44 santim civarı var arkadaşlar.
Evet.
Herkese rastgele.